Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir score match videosu ile karşınızdayım. Bu bölüm iki oluyor. Bölüm biri açıklama kısmına bırakacağım. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Aslında bugün Dream League Soccer iki bin on dokuz atacaktım ama arkadaşlar birkaç tane aksilik olduğu için videoyu çekemedim. Bundan ötürü kusuruma bakmayın. Sizlerle birlikte bugün e, Score Match'te birkaç tane karşılaşma falan yapacağız. Bakalım oynayabiliyor muyuz? <laughs> Sinir bozucu şeyler başımıza gelecek mi? Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Hadi bin lira, e, bin e, boostluk. Boost oluyor mu? Boost oluyor mu? Maçımıza girelim. Bakalım güzel bir galibiyet elde edecek mi? Sizden destek olarak beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Aynı zamanda yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Umarım güzel bir galibiyet elde ederiz.
So we're underway.
Gerçekten sinir bozucu bir oyun arkadaşlar. Rakip iyi geldi mi yenme ihtimaliniz çok kal- kalmıyor.
He can really link up the play.
Biraz da şanslı olmanız lazım bence. Yani benim kendi fikrim. Çok iyi pozisyonu yakaladık derken
Quality defending there.
gol gelir.
The defender could be in trouble here, and here's a chance.
Ve mükemmel bir golle başladık. Gerçekten Ayaz attı. bir sıfır öne geçtik. Murphy.
Play resumes. What effect will that goal have, though? Here's Dekic.
Şu an yandaki oyuncuya diye atacak diye tahmin ediyorum ama o yanılttı beni.
Here. Really well played.
Aslında oynamamam gereken bir yere oynadım. Penaltı da olabilirdi. Kritik müdahale.
Cabrera.
Çok güzel. Ortiz.
Good possession.
Hmm. Şöyle. Çok güzel bir pas.
Crisp passing. He slides for the ball.
Tunuslu kardeşimiz de aslında fena oynamıyor. Bayraklar ne kadar benziyor ya.
Can they make it count?
Aradan da atabilir. Her şeyi yapabilir. Benim oyuncular daha hızlı. Adamsınız.
Situation and won the ball.
İkiyi de buldum mu galibiyet gelecek gibi ama uzun bir pas. Defans arkasına sarktık. İkinci gol gelir mi?
Dominating the play now. And he shoots.
Kaleci kurtardı ya. Abi aslında bunu kurtarmaması gerekiyordu. Şimdi bakıyorum ortada kim var? Şuradaki oyuncu atacağım. Bomboş.
Oh, he must score.
Ve iki sıfır. Çok güzel bir galibiyet elde ettik. Gerçekten güzel bir galibiyetle
Past their opponents today.
İşin içerisinden güzel bir şekilde çıktık. İşte ilk gol. Ayaz kaleciyle baş başa. Orada topu güzel kaptı. Bizi bir sıfır öne geçiren ilk golü atmıştı. İkinci gol ise dönen pozisyonda Azrail. Yani çok değerli rahmetli arkadaşım. Oynattım, oyuncu olarak oynatıyorum onu. Şimdi iptal dedik. Şöyle hemen aça basalım.
Aa, hemen gol paketi vardı. Keşke açmış olsaydım ya. Neyse. Şimdi de Suudi Arabistan'dan Jala diye bir rakibim geldi. Ben teklif yok diyorum. Suudilerde para var. Belki adam teklif verir. <laughs> Aynen. Bir de altıncı seviye oyuncuları var. dördüncü seviye Richard var.
Nicely played.
Kaleciye döndü.
Safety first.
Tyler.
Back to the goalkeeper. The keeper plays it
Abi oyun sistemi çok değişik değil mi ya? Beni herhalde kendisine doğru çekip goller bulmaya çalışacak ki gerçekten çok mantıklı bir sisteme benziyor. Topa müdahale ederim diye düşündüm ama avantajı oynattı.
Referee play back for the earlier foul.
Nazari.
It's now with Wood.
Çok güzel.
He read that situation.
Hadi defansında umarım açık vardır. Hmm, nereye oynasam ki abi? Şimdi yakınımdaki oyuncu daha iyi gibi. Çok güzel bir pas. Benden önce defans müdahale edecek gibi.
He's taken control of the ball. Defender then back on the ball. Can they make it count?
Şimdi yani yanlış oyuncuyu koşturuyorum bazen. O da benim için dezavantaj oluyor. Yalnız çok ters top atıyor. Onu fark ettim. Çok iyi. Top bende. Yalnız defans offside mı?
Much in it there at all.
Şaka gibi. Yandaki oyuncu atacak belliydi.
Kojovic dominating the play
Yani beni zorlayacak şekilde oynadığını belirteyim arkadaşlar.
passing well.
Ya rakibim öyle kolay bir rakip değil derken golü yedik Sosa.
He shoots.
Kaleci efsanesin sen ya. Harbiden efsanesin.
What can they conjure up from this set piece? It's with the striker.
Umarım buradan gol yemeyiz. Weber.
Really well played. Striker's ball.
Kaleye mi vuracak? Ne yapacak? Anlamadım ki. Gol yiyebilirim buradan.
Nice play.
Ki golü yedik de. Çok iyi oynadılar ve ben nedense defansımda hiçbir hareket yapmadım. Benim için çok kötü oldu bu.
Deserved goal. We're kicking off again. How will they react to that goal? Picked out his teammate with that.
Oyunu açtık ama.
This is good stuff.
Abi buradaki defans oyuncuları çok çok iyi ya bence.
Maybe referee keeps the game flowing.
Offside yoksa gol gelir.
Really well played. Oh, it's a clear
Offside yoksa gol gelir. Muhteşemsin be. Harika bir gol. bir bir.
scorer and his team. A much deserved goal.
Çok kritik.
Whoever scores next will leave victorious. This player is Rising through the ranks. Sosa, it's level, and they're on the back foot.
Yetişirsin. Adamsın sen ya.
A well-timed tackle.
Adamsın sen. Şimdi uzun göndereceğim. Tamam, yanımdaki oyuncu varmış. Göndermeye hiç gerek yok. Şimdi oyuncum da koşuyor ama şöyle Ayaz'a doğru gönderecektim ama bence basit bir top kaybı oldu benim için.
Now it's Richards.
Richard. Yani o da biraz kontrollü oynamayı tercih ediyor gibi.
Dominating the play now. He's appeared many times for his team.
Kay topa, ben de ben de ben de.
Lovely passing here. The referee waves play on, advantage given.
Yani avantajı oynattı.
Cabrera.
Kay topa, harikasın sen ve kontra şansı. Hiç kimse yok. İki gelmesi lazım artık. Hiç kimse yok.
Renowned for his composure when he's on the ball.
Şimdi bakacağım, gelen oyuncum da yok.
Kamara, saved by
Yani gelen oyuncu yoktu derken bomboş kale.
What a goal.
Harika bir galibiyet ha. Gerçekten çok çok iyi oldu. Son dakika golü. Bizlere iki birlik galibiyeti getirdi.
They were clinical in front of goal.
Üst üste ikinci maçımız. İkinci galibiyetimiz. Gerçekten harika oldu. Oo, beşinci arenanın kilidi falan açılmış da hani neye yarıyor? Güzel. Artık beşinci arenada oynayabilirmişiz. Bu da harika. Ve iki bin beş yüz giriş için ne kadar vermemiz gerekiyor diyor. Aa, Ayaz yükseltilebiliyor. Kendimi yükselteyim ya bari buradan. Ki üç bin iki yüz lira vereceğim ki çok çok para. Ama beşinci seviye olduk. Tamam. Okey. Oyun düzenlerini falan ta-, tavsiyeniz falan varsa bana söyleyin arkadaşlar. Şurada maç oynamak için iki bin beş yüzü feda ettik. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. Ee, Birleşik... Hayır ya, Büyük Britanya'dan. <laughs> Nereden geldi bu Birleşik? Buradan galibiyet elde etmemiz şart.
And we're underway with the match.
Ama bu seviyede oynuyorsak rakiplerimiz de zorludur mutlaka.
Pass. It's whipped into the box.
Tahmin ettim böyle oynayacağını ve Sokolov dakika bir gol bir.
And it's saved by the
Oo, çok iyisin be kalecim. Harikasın sen cidden.
throw in taken short. Cabrera.
Ben de. Tamam Sokolov.
Passed inside.
Terse döndüler.
Can they make it count?
He's made really good progress.
Abi adamlar çok çok iyi oynuyor ya. Sosa. Umarım gol yemem. Kamara. Gol yememle dememle golü yiyordum ya.
Soccer.
Sokolov çok iyi top. Ancak golü bulamadılar.
Keeper sends it long. He's so good at reading the game. Spreads the play.
Tamam, kanadı açtık.
Cabrera.
Uzun bir top.
They've won back possession.
Çok rahat bir şekilde aldılar topu.
The referee waves play on. Advantage given. Manager will be pleased with passing like that.
Oraya koşturması lazım.
Great patience here.
Yani çok dengesiz oynuyorum gibi. Sokolov.
Spreads the play.
Bende top.
And he puts his foot in.
Abi bende olması lazım. Şöyle bıraktım yanlış adama atınca topu. Şimdi bir kontra şansı.
That was a good pass. He showed a bit too much to the opposition there.
Çok iyisin be. Hadi buradan gol gelir ya artık. Abi Allah'tan gol gelir dedik de.
Played in field. Advantage. Referee calls play back for the earlier foul.
Avantaj benim. Güzel. Hemen yanındaki oyuncu oynadım.
This player loves to move around the pitch.
Güzel.
Ortiz.
Buradan da güzel bir pas.
Well played. The referee keeps the game going.
Bir free kick.
Goes for the tackle. Free kick taker. And he hits it. Oh, great
Top direkten döndü. Dönen pozisyon bir sıfır.
His team have opened the scoring.
Sonunda golü bulduk.
It was exceptional in the air.
Bu galibiyet çok çok önemli olacak oyuncularımızın gelişimi açısından.
So we're back underway. I wonder how that goal this game.
Top gene bizde. Güzel. Hiç riske gerek yok. Uzun oynayacağım top gelirse ama bir türlü top istediğim şekilde gelmiyor.
Manager will be like that.
Hmm. Bir saniye önüne sürükleyeyim de.
Great interception.
Yani yapmamam gereken hataları yapınca.
This player has really gained
Faul yap en kötü ya. En kötü faul yap.
They're winning. They need to defend well here. Has a crack from
Güzel. Top çok güzel şekilde bana geldi. Son kırk saniye.
thrown out by the goalkeeper, Oliva.
Hataya hiçbir şekilde yer yok.
That's long.
Çok güzel bir şekilde gönderdik. Hadi iki gelir.
They want to add to their lead here. Into the danger area. Nice play.
iki gelir dedik. Ve mükemmel bir galibiyet.
An easy victory there.
Gerçekten hak ettik. Çok iyi free kick. Top direkten dönmüştü. Orada gene tamamladık. Ve gerçekten güzel bir galibiyet elde ettik. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.